Sayın izleyiciler, Adana Aladağ ilçesinde Kabasakal köyümüz tüm şehir yasasıyla Kabasakal mahallesine dönüştü. 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde Kabasakal mahallesinde muhtar seçilen Üzeyir Çelik isimli arkadaşımız bu mahallenin ilk mahalle muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim, Aladağ ilçesindeki mahalleye dönüşen köy muhtarlarımızı ziyaret ediyoruz. Genelde köyleri de yerinde ziyaret ediyorum. Hizmetlerin yapılıp yapılmadığını Aladağ Belediye Başkanımız ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü'nün dikkatine sunmak ve diğer kamu görevlilerinin de dikkatine sunmak üzere sizlere soruyoruz. Hizmetler yapılıp yapılmadığını. Altyapı kanalizasyon yapılmış mı efendim?
Hayır efendim.
Yapılmamış. Parke taşlarımız döşendi mi sokaklara?
Hayır, hayır. Ara sokakların hiçbiri açık değil. Açılmayan yollar da var daha.
Evet. Açılmayan. Birkaç köy muhtarımız açılmayan yolları açtırmış. Mesela o az önceki Adem muhtarımız açtırmış. Dölekli muhtarımız açtırmış. Dedi 19 yıl açılmayan yollar var dedi.
Bizimkiler açılmadı.
Halk dedi sırtında dedi eşyasını götürüyor dedi. Bu yolları açtırdık dedi. Müracaat ettiniz bu açılmayan yollarla ilgili.
Evet, dilekçe vermiştim Aladağ İlçe Belediyesi'ne. İlçe Belediyesi ilgileniyor ya mahalle işleri.
Evet. Evet.
İlçe Belediyesi'ne dilekçe verdim ama hala bir cevap yok.
Bir cevap alamadınız. Efendim mahallemizden partilere oyların dağılımı nasıldı? Kaç seçmenimiz var?
182.
182. Kaç tanesi şeye çıktı? AK Parti'ye çıktı.
84 AK Parti Cumhurbaşkanlığı seçimini diyorum.
Evet. Yok, mahalli idareleri soruyorum.
100 tane AK Parti çıktı, 52 tane MHP çıktı.
Evet, yani AK Parti'yi desteklemişsiniz. Değil mi efendim?
Evet.
Diğeri de öbür. Zaten demokrasinin gereği bu. Yani insanlar istediği yere oy verecek. Yani biz insanlar iradesine ipotek konmasını istemiyoruz basın olarak ve halk da istemiyor. Efendim önce ben şu sizin yolu sormak istiyorum. Yani yol ne kadar bozuk? Doğru mu efendim?
Evet, çok bozuk.
Bu konuyla ilgili müracaatta bulundunuz muhtarlarla birlikte.
Post grup yolu ihale oldu ama ihale iptal olmuş.
Evet.
Başkanımız, sözlü başkanımız öyle söylediler.
Evet.
Yapılacakmış ama kendileri yapacakmış. Söz verdiler.
Kendileri, ben de onu bir ihaleyi alan firma vazgeçmiş. Onun teminatı da yanmış. Şimdi Hüseyin Sözlü başkanımız biz yapacağız bu yolu demiş.
Evet, evet, evet. Evet.
Biz de Hüseyin Sözlü'ye en kısa sürede bunun en azından şimdi mucurlasalar oturur bu kışın, yaz ayında da hemen burası asfalt yapılır. Yani gidecek yer kalmamış. Her taraf kasis oluşmuş. Değil mi efendim?
Evet, evet. Çukur çukur, asfalt çukur.
Evet. Çukur olmuş, evet. Yani hendek olmuş daha doğrusu. Her taraf hendek olmuş sayın izleyiciler. Mutlaka bu yol acil olarak mucurlanmalı diyoruz. En az yarım metre.
Asfaltlanmalı.
Önce oturması, evet, hemen düzeltilmeli yani.
Genişleyip asfaltlamalı.
Şu eski bir yol. Çok dar köprülerimiz var gördüğünüz gibi.
Köprülerin ihalesi ihale aşamasında vaziyet.
Evet, bu köprüler de mutlaka genişletilmeli diyoruz.
Seneye yapılacak yazın.
Yani köprü sanki köy yolu gibi arkadaşım. Burası aynı zamanda Aladağ Pozantı bağlantı yolu. Değil mi efendim? Çok işlek bir yol.
Evet. Evet.
Mutlaka bu yol hem köprüler genişletilmeli hem de yol genişletilmeli. Çok yerde viraj öldürüyor. Yani virajlar, çok viraj var. O virajlar aslında kaybolabilir.
Kesilmeli, düzeltilmeli.
Değil mi efendim?
Çoğu yer düzeltilebilir.
Evet. Efendim köy konağı muhtarlık odası var mı?
Hayır.
Yok. Sağlık evimiz.
Yok.
Sağlık evimiz.
İlçeye bağlı. Buraya
Bu 10 kilometre mi efendim buraya?
6 kilometre.
6 kilometre. Yakın köylerden bir tanesi sizinki.
Evet, en yakın köy.
En yakın köy. Sizde onlar merkez mahalle oldu. Akpınar'la Başpınar. Onun haricinde sizinki en yakın köy.
En yakın köy bizim köy, evet.
Köydü, mahalle oldu.
Mahalle oldu.
Evet sayın izleyiciler. Yakın olduğu için sağlık evi konusunda arkadaşlarımız buraya gelebilirler. Kaç hane efendim mahallemiz?
55-60 hane falan.
Nüfus ne kadar? Bir 350 var mı nüfus?
222.
222 nüfusumuz var. Evet sayın izleyiciler. Orta ölçekli burası bir köydü ve mahalleye dönüştü. Ancak hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz. Dere ıslahımız var mı efendim?
Evet.
Dere ıslahı yapılacak ıslah. Dere ıslahı yapılacak yerlerimiz var mı?
Dere ıslahı değil de derenin düzeltilmesi lazım. Kışın sel baskınları, su baskınlarına karşı ıslah olunca yok.
İşte onu diyorum, ıslah edilmesi yani. Islahı yani işte. Evet, ıslah o oluyor.
Islah olmuyor, olmuyor.
Evet. Evet, ıslahımız o oluyor. Yani derenin düzeltilmesi, yanına bariyer duvar örülmesi veyahut da beton atılması.
Yani kenarlara duvar, perde duvar.
Evet, ıslah edilmesini istiyoruz.
Dışarı taşması ya sel suları.
Evet, bu konuyla ilgili müracaat ettik mi efendim?
O konuyla etmedim.
Evet, onu da etmedi. Dün mesela gene Gergili muhtarımız duvar örüyordu. Bu yolun kenarında yer olan toprak uçurum yere duvar, Aladağ Belediyesi oraya duvar ördürüyordu. Taş duvar. Biz de bu sizin derenin kenarına taş duvar örülmesini istiyoruz. Doğru mu?
İstiyor, evet.
Evet.
Taş duvar örecek çok yer var dere kenarı, dere boyu.
Çok yer var değil mi?
Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, bu arkadaşımız da Aladağ ilçesinin 3. genç muhtarı. Küp muhtarımız 1. genç muhtarmış. Doğru mu efendim?
Evet.
Ondan sonra Adem Bey geliyor. Adem Bey'den sonra da bu arkadaşımız Üzeyir Bey geliyor. Üzeyir Çelik arkadaşımız geliyor. Genç ve dinamik. Bu dönem ben bu Kabasakal mahallesi halkına da teşekkür etmek istiyorum. Genç ve dinamik bir muhtar arkadaş seçmişler. İnşallah hizmetler de bu arkadaşımıza nasip olacak diyoruz. Çocuk parkı var mı?
İnşallah.
Çocuğunuz olduğunu gördüm efendim. Çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkımız falan yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyimiz yok.
Evet sayın, bu ne kaç yıllık burası köyde efendim?
Cumhuriyet tarihinden beri köy.
Yani 100 yıllık köy burası. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet sayın izleyiciler, ancak sanki bu köy mahalle oldu. Sanki bugün kurulmuş bir mahalle gibi hiçbir hizmet yapılmamış.
Hiç arayollarımız yok, parkımız yok, çocuk parkı yok.
Hiçbir hizmet yok. Köy konağı yok, taziye evi yok, düğün salonu yok.
Hiçbir şey yok.
Doğru mu efendim? Yani bu okulumuz var mıydı efendim?
Okulumuz var, 68'de yapılmış ama kullanılmıyor, kapalı.
1968'de kullanılmıyor, kapalı değil mi?
Evet.
Oranın kullanım hakkını alabilirsiniz yaşatılması için. Kaymakamlıktan.
Öğrenci yetersiz olunca buraya taşımalı eğitim.
Taşmalı işte o binayı ve bir sosyal tesise çevirebilirsiniz.
Taşımalı.
En azından toplantı salonu, muhtarlık odası yapabilirsiniz.
Yok, zaten orada yapıyoruz her şeyi.
Her şeyi orada yapıyor.
Evet.
Düzgün değil mi efendim? Yani kullanım hakkını alın yani.
Düzgün, evet.
Kaymakamlığa bir dilekçenize bakıyor bu. Kaymakamlık makamına bir dilekçe yazıyorsun.
Kullanım hakkı bizde zaten. Biz.
Sizde mi? Almış, alınmış mı?
Evet. Almadık da kullanıyoruz. Biz sorumlu bizik ya. Biz ilgileniyoruz.
Evet tabii muhtarlarımız sorumlu. Evet sayın izleyiciler, ama yine de alırsanız ora yani Öğrencilerimiz çoğalırsa, yani okul açılacak seviyeye gelene kadar siz oranı kullanım hakkı sizde oluyor. Alabilirsiniz. Yani bir tane yani en azından bir halk misafir geldiğinde ağırlayacağınız bir yer olur. Doğru mu efendim?
Evet.
Muhtarlık odası yapın.
Yok, zaten öyle kullanıyoruz o amaçla.
Geldi bir muhtarımız çok güzel bir muhtarlık odası yapmış. Aladağ'da örnek bir muhtar arkadaşımız. İnternet almış, bilgisayar almış, yazıcısı var. Çok güzel. Biz diğer her mahalleye de bir muhtarlık odası belediye başkanlığı tarafından yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bu konuda müracaat ettin mi muhtarım?
O konuda müracaat etmedim.
Etmediniz ama mutlaka edelim efendim bu konuda. Aladağ Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na müracaat edin. Sizin göstereceğiniz bir yere mutlaka bir muhtarlık odası yapılmasını istiyoruz.
Yerimiz var yapılacak yerimiz.
Var değil mi efendim?
Yerimiz var.
Evet. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi bu mahallemizde de mahalleye dönüşen köylerde hizmetlerin yapılmadığını görüyoruz. Hüseyin Sözlü Başkanımızdan bu mahallenin eksik olan hizmetlerin tamamlanmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi? Eklemek istediğiniz bir konu var mı muhtarım? SSK primlerini unuttuk efendim. Devletimiz muhtarların SSK primlerini, Bağkur primlerini yatırmıyor. Yatırılmasını istiyor musunuz efendim?
Yatırım.
Maaşınız yükseldi, 871 lira oldu ama maaş da değil, aylık ödenek o biliyorsunuz.
O konuda bir şey diyemeyeceğim ya.
Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarım. Sizlere başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.